Bize diyorlar ki 5 dakika burada konuşun teaser için, espri yapın falan, böyle güzel sohbetler edin. Böyle deyince ben kalıyorum.
Ha, üstünde Abdullah Sevinçkan yazıyor. Bunu da böyle kullanırsınız.
Şu an içerideki bütün sesler duyuluyordu.
Sahip olduğumuz hiçbir şeyin sahibi ya da
Her şeyin sahibi. Sahip olduğumuzu düşündüğümüz her şeyin sahibi.
Bak ben...
sahip olduğumuzu düşündüğümüz aslında, burayı baştan alıyorum.
Buraya niye takılıyor ya?
Çok güzel konular var. On air.
İçimde
Söyle buyur.
Yok,
kalmasın ya.
Yok yok sen söyle.
kalmaz benim içimde.
Vallahi.
Ben de bugün sen söyle sen.
Ben sonra yine söylerim sen.
Yemin et.
Söylerim abi siz.
Söyle.
Allah'ım ya.
<laughs>
Ya seviyeyi nasıl düşürüyorsun ya?
Kolyende ne var Mustafa?
Deniz Yıldızı.
Ben onu semazen zannettim.
Anlamı ne?
Yok anlamı yok. Bahadır'dan rica ettim benim kardeşim biraderden.
Ha, ben de Yenişehirlioğlu'ndan rica ettim. Bağırdır deyince kankası Yenişehirlioğlu ya.
Ha yok.
Hazreti İbrahim infak yolunda Hazreti İsmail'i kurban ediyor. Ama o bıçak kesmiyor. Allah Hazreti İsmail'i infak, Allah rızası için infak etmeyi gördüğü için Hazreti İbrahim. Burayı baştan alıyorum.
Baştan abi.
Hazreti İbrahim Allah rızası için Hazreti İsmail'i infak etmek istiyor. Hazreti İbrahim Allah rızası için, burayı tekrar tekrar versek nasıl olur?
Evet.